Başbakan İrsen Küçük, Washington'daki ikinci gün temaslarına, özellikle Yakın Doğu ve Orta Doğu ile ilgili konulara söz sahibi ve yaptığı analizlerle saygı duyulan bir düşünce kuruluşu olan Washington Enstitü'ye katıldığı yuvarlak masa toplantısıyla başladı. Bu toplantıda Amerika'nın dış politikasının belirlenmesinde ortaya koydukları görüşlerle etkin rol oynayan uzmanlara bir araya gelen Başbakan Küçük, 2013 yılının çözüm yılı olması gerektiğinin altını çizdi. Başbakan yuvarlak masa toplantısının ardından bazı basın yayın organlarının temsilcileriyle de bir araya geldi. Küçük temasları sonrasında yaptığı açıklamada Kıbrıs konusunda gelinen son aşamayı değerlendirdi. Başbakan sadece adaya değil tüm Doğu Akdeniz'e barışın getirilmesi için müzakerelerin başlamasının şart olduğunu söyledi. İrsen Küçük, Kıbrıslı Rumların içinde bulunduğu ekonomik sorunların da iki taraf arasındaki işbirliğine ne kadar ihtiyaç duyulduğunun acı bir kanıtı olduğunu da dile getirdi. Başbakan Güney Kıbrıs'taki ekonomik sorun ve adanın etrafındaki ülkelerde yaşanan politik krizlere işaret ettiği değerlendirmeleri sırasında Türkiye'de bölgede hem ekonomi hem de dış politika açısından yükselen bir güç olduğunu vurgu yaptı. Başbakan, Türkiye'den gelecek olan suyun Rumlar için önemli bir gelişme olduğunu belirttiği açıklamasında, güneydeki gaz rezervleri ve kuzeydeki su adada barış ve kalıcı çözüm için yeni bir fırsat ve başlangıç teşkil etmektedir ifadelerini kullandı.